Teksas'ta rutin görünen bir polis çevirmesi bir ailenin hayatını alt üst etti. yirmi dokuz yaşındaki göçmen Jose Alvaro eşi ve üç çocuğuyla birlikte markete gitmek üzere yola çıktı. Ancak polis araç plakasında bir sorun olduğunu iddia ederek aileyi durdurdu. Alvaro İngilizce bilmediği için eşi Ashley durumu polise açıklamaya çalıştı. Ehliyeti olmayan Alvaro sigorta belgesini ve pasaportunu memura uzattı. Başta her şey yolunda gibi görünüyordu. Hatta polis aileye oldukça nazik yaklaşıyordu. Birkaç dakika içinde olay yerinin etrafını ICE memurları sardı ve hiçbir uyarı yapmadan Alvaro'yu gözaltına aldı. Alvaro yıllardır Amerika'da yaşıyordu ve yeşil kart başvurusu sürecinin sonuçlanmasını bekliyordu. Ancak bu olay genç adamın sınır dışı edilmesine yol açabilir. Eşi Ashley korku içinde artık kapıyı açmaya bile cesaret edemediğini söylüyor. Çocuklar babaları yanlarında olmadan uyuyamıyorlar. Alvaro önümüzdeki Mart ayında Dallas'ta mahkemeye çıkacak. Olayın nasıl çözüleceği ise belirsizliğini koruyor. Trump'ın göreve gelmesiyle özellikle belgesiz göçmenler için sınır dışı edilme riski arttı. Yeni politikalarla polisler ICE ile daha fazla işbirliği yapmaya teşvik ediliyor. Alo olarak alanında uzman ekibimizle beraber bu zorlu süreçte size rehberlik etmeye ve haklarınızı savunmaya hazırız. Sizin ve ailenizin güvenliği için bize ulaşın. Yasal yoldan alabileceğiniz vize türlerini öğrenmek için videolu göçmenlik testlerimizi çözebilirsiniz.